Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Yarın ilk yarışı Ankara altılı ganyan tahmini arkadaşlar. dokuz koşulu bir program var. İlk ayakta yani iki bin ikinci altının ilk ayağın dördüncü koşudan itibaren başlıyor arkadaşlar. Ee, biz dördüncü koşudan itibaren saat üç buçukta başlayan bir yarış var. Onun tahminini vereceğiz. Birinci ayakta arkadaşlar. İlk önce sekiz numaralı Beyaz Adam diyeceğim arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal kazanacak buraya bugün. Yarın için söylüyorum Beyaz Adam. sekiz numaralı Beyaz Adam. Ancak son yarışını beğendim. Ee, Kilo'dan etkilenmez, etkilenmez arkadaşlar. Dar yüz var. üç numaralı Dar yüz sekizin rakibi olur gibi geliyor bana. sekiz üç olarak burasını düşünüyorum ben arkadaşlar. Başka da düşünmüyorum. Şimdilik sekiz üç olarak burayı e, geçiyorum arkadaşlar. sekiz veya üç ikisinden birisi kazanması lazım benim çalışmalarıma göre. İkinci ayakta ise handikap on dört bir yarış var. on numaralı no kontrol diyeceğim yine arkadaşlar. Yine cazip düşündüğüm çıkabilecek bir at. Ama no kontrol ben de birinci at. Geçen seferde, bir önceki seferde sürekli üstüne gittiğim bir at. Ee, bu sefer farklı koşabilir. Yanlış görmüyorsam Müslüm Çelik var üzerinde arkadaşlar. First Rain rakibi dört numaralı First Rain. İkinci rakibim Gökhan Kocakaya çok formda arkadaşlar. At da formda. Ee, on numaranın rakibi olabilir. iki numaralı Granada var arkadaşlar. Granada'da Gökhan Arslan biniyor. Yine Gökhan Arslan da çok formda bu aralar. Yani on dört iki olarak burası oynanabilir arkadaşlar. Üçüncü koşu ise e, arası olmasına rağmen e, İsmail Katı'nın bindiği iki numaralı Baba Seydo diyeceğim ben arkadaşlar. Dede Seydo diyeceğim. Birinci atım Dede Seydo. Ben Dede Seydo İlk atı zaten ilk başlarında yanlış hatırlamıyorsam bu ata çok bindi arkadaşlar. Bakalım yanlış mı? Evet. Evet arkadaşlar. İlk başladığında İsmail Katı çok binmiş bu ata. Zaten yanlış hatırlamamışız.
İstatistik olarak en çok binen jokeylerden bir tanesi. Uzun arası olmasına rağmen bu gruba gücü yeteceğini düşünüyorum ben. İlk at olarak öneriyorum. Bir numara Çelik Kan, Akın Sözen'le mesafeden dolayı kısa vade sekiz iki bin metre bir yarış. Bir numaralı Çelik Kan. yedi numaralı Akyak arkadaşlar. At fena bir at oldu. Birden bir sıçrama yaptı at. Mesafeyi tutar. yedi numaralı Akkaya. sekiz numaralı Askaraca. Çok kaliteli bir at arkadaşlar. İkisi de genç olmasına rağmen. Sonra o dokuz numaralı o bir ses. on numara taşıyıcı arkadaşlar. Bunlar burada kullanılması gereken atlar. Son saydığım yedi, sekiz, dokuz, on. dört yaşındaki yeni taylar e, abileriyle uğraşacaklar. Bakalım nasıl olacak. E, ben derim ki yine de altlardan oynamakta fayda var. yedi, sekiz, dokuz, on. E, o şekilde oynanabilir bu. Ama Dede Seydo ile Çelik Han ben de ön planda. Alttakiler bana göre sürpriz. iki numaralı iki numaralı Karabayırlı var arkadaşlar. iki numaralı Karabayırlı. Birinci atımız Özcan Yıldırım'la. Sonra beş numaralı Komedya Granada Akın Sözen'le. Sonra da bir numaralı Expression diye bir at var arkadaşlar. Yine Koca Gökhan Kocakaya biniyor. Yani beş, iki, beş, bir olarak burası da çıkıyor. Tabela yanında ise dokuz numara önde çıkıyor arkadaşlar. Üstündeki çocuk durabilirse getirebilir. Duramazsa burası karışır arkadaşlar. N Demir diye bir apranti kardeşimiz. Nizamettin Demir diye bir apranti kardeşimiz ancak nedense iki yarışına da apranti bindirmişler arkadaşlar. Bunu da böyle değerlendirmek lazım. Bir sıfır beşin içinde koşmuşlar arkadaşlar. Onun için iki yarışta bir sıfır beşin içi. Ben iddialı olacağını düşünüyorum. dokuz numara deyip buraya geçiyorum arkadaşlar. Son ayakta ise yine bir at daha söyleyeceğim. Öyle geçeceğim. dört numara Kara Ateş diyeceğim yine. Ee, bu sefer mesafede kısalmış. Ee, fazla yıpranmazsa Yıpranırsa arkadaşlar bombada Silbertay olabilir. altı numaralı Silbertay. Yani son ayak dört altı olarak yazılabilir. Bu yorumlar arkadaşlar Ankara yorumları. Şimdi İzmir yine ikinci altılı tahmini vereceğiz. Hiç kesmeden devam edelim arkadaşlar. on koşulu bir program var. beşinci ayaktan itibaren başlıyor koşu. Yani bizim altılım, benim altılım daha doğrusu. Benim ilk atım dört numara Juliana. Juliana. Ee, son yarışta Ayşe biraz daha akıllı yürüseydi geçebilirdi arkadaşlar. Benim birinci atım biraz önde duruyor. Ee, sonra sekiz numara Charming Effect var. Geçen sefer e, iki atla geçmiştik onunla beraber ama çok favori çıkmıştı bu at. Sonra o yarışta e, Juliana'nın yarışında e, üçüncü olan Kriz Chick var. Kriz Chick. Bunu da yazmakta fayda var. Eski kalitelinden uzak kalan Anatolian Pearl var arkadaşlar. Tayland'da çok iyiydi ama sonra bozuldu at. Bir türlü kendini bulamadı ama belki bu sefer son yarışında yine ketme zorlamış ama altıncılıktan yukarı çıkamamış at. Ama grup biraz daha sanki bir tık daha üstteymiş. Normalde burası dört, sekiz, üç, bir olarak oynanabilir arkadaşlar. Evet. dört, sekiz, üç, bir olarak oynanabilir. İkinci ayakta on bir numaralı kainatım var arkadaşlar. Bombaya duruyor on bir numaralı kainatım. Ama yarın bir enteresan bir sprint gelebilir. Kainatım ön planda arkadaşlar. Sonra dört numaralı Allı Yarim rakip olabilir. ikide ikidir iki yarıştır. Bir şeyler yapıyor. Bir sinyal var arkadaşlar atın üzerinde. Bir de üç numaralı Kuğu Güzeli diyeceğim. Burayı da böyle geçeceğim arkadaşlar. Üçüncü koşu. Evet. yedi numaralı Erçelik'in bindiği Mira, Miras Berk var arkadaşlar. Buraya da yedi deyip geçeceğim ben. Üçüncü koşuyu. Dördüncü koşuda ise e, buranın tam birbirine denk kuvvetli bir yer, yani iyi bir yarış olacağını düşünüyorum. Casagrande bir numaralı Casagrande önde arkadaşlar. Sonra iki numaralı Kriminal. Zaten ikisi görünüyor ilk etapta ama belki Premier Mover var. Mustafa Çiçek'in bindiği. O da bir şeyler yapabilir. üç numaralı, altı numaralı Premier Mover. Ee, son yarışında bizi yanıltan ancak mesafeyi tutmayacağını düşündüm. King Pinto ekürleri var arkadaşlar. Belki ekürün faydasıyla iyi koşabilir. üç numara demişim. beş numara arkadaşlar. bir, iki, altı, beş olarak burası oynanabilir. Ekürüyle beraber dört numara. Tabela yanında yani beşinci ayakta arkadaşlar. Yiğit oğlum ön planda. Bir numaralı Bayıla Bayıla. Nurettin Şenli bindi Bayıla Bayıla. Bir de arkadaşlar orijin İtalya bu burada koşacağını düşündüm. İlk yarışına ben pek anlam veremedim. Asmin Han var. sekiz dokuz numaralı Asmin Han. sekiz bir dokuz olarak bu ayakta oynanabilir arkadaşlar. Son ayakta dört numaralı Kıyaset çok önde bana göre. Ee, rakip yazmak isteyenler mesafeyi tutacağına inandım. bir numaralı Kayalarlı olabilir arkadaşlar. Ee, dört birde oynanabilir burası. İsteyenler biraz dirdikler ama mesafe tutacağına inandığım iki atı verdim dörtte bir arkadaşlar. Ee, benim yorumlarım bu kadar. Kısa ve öz kestim. Uzatmaya gerek yok. İki programı hızlı bir şekilde vereyim. Ee, zaten kafamız ambalaj oldu. Şiştim. Herkese bol şanslar diliyorum. Üye olmak isteyenler arkadaşlar yarın WhatsApp'tan ismini soy ismini atıp üye olmak isteyebilirler. Onları ayıracağız zaten. Ee, Bu şekilde çok cevap vermek zorunda kalıyorum WhatsApp'a.
Gündüzde e, kimin mesaj attığı belli olmuyor arkadaşlar. Onun için birazcık e, az şey yapmamız lazım. Düşünmemiz lazım. yüz elli iki yüz kişi hizabında her gün mesaj atıyor. Kafamız patladı arkadaşlar. Neyse, kolay gelsin herkese arkadaşlar. Para isterse bulur arkadaşlar. İstemezse yırtınsanız da olmaz. Herkese kolay gelsin.